Live streaming is on.
Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Hepimize geçmiş olsun. Önemli bir ölçüde deprem atlattık. Büyük bir risk. Şimdi size bahsetmek istediğim konu şu. Hemen ekranımı paylaşayım. Kısa bir sunum yapmak istiyorum. Kendi sunucumuza geçtik. Plus Clouds veri merkezi bize sponsorluk yaptı. Ve böylelikle biz de bir sunucu imkanına kavuşmuş olduk. Plus Clouds burada. Sunucumuz burada. C derslerine artık buradan devam edeceğiz. Kodlarımızı burada barındıracağız. Esas kaynağımız burası olacak. Burada çeşitli dersler var. Şu anki konumuz C dersi. C dersini bu şekilde devam ettireceğiz. Teşekkürler.